Arkadaşlar merhabalar. Bugün
Neredeyiz? Tabii ki de Erzurum'dayız.
evet Erzurum'un neresindeyiz?
Erzurum Nene Hatun Tarih Parkı'nın diğer bölgesinde şöyle şu Selanik'teki eve benziyor.
Evet.
Yani Atatürk'ün evine benziyor.
Burada papatyalar var böyle. Çok seviyorum. Daha önce Çorum videosunda da gördüğünüz gibi eski insanların evlerini çekiyorum.
Bu da
Bir sürü tarihi şeyler çekebiliyorum. Diyorum, bu videolara like istiyorum aslında bayağı. Ama pek like gelmiyor.
evet, burada tarih şeyleri var. Bunlar tarih şeyi. Hatta bunu şöyle takmışlar.
Burada vida var arkadaşlar.
Bir daha. <laughs>
<laughs> Vida bu zaman icat edildi. Arkadaşlar bence vidayı bu zaman takmışlar. Tam dökülmek üzereyken.
Burada at arabası falan var.
Aa, at arabası arkadaşlar.
Bu arada Tuana'nın Hititlerin yaşamı videosu var. Onu izlemeyi unutmayın.
Evet, iki tane video var.
Ben çok beğendim.
İki tane
Video var. Ve ben beğenmiştim.
evleri var.
Tarihi eserler çekeceğiz artık. Bir de şöyle bir videolar gelecek.
Evet. Ah.
Minecraft, Subway Surf, Brawl Stars.
Evet, onları da görüntülü konuşarak çekebiliriz belki.
Şöyle.
Ki çünkü ben Erzurum'a geldim babamın işinden dolayı. Bir daha gelirsem ya da Seninsu Erzurum'a gelirse o videolarda ama Seninsu Rize'ye gelirse o videoları da beraber çekebiliriz.
Erzurum ama.
Gelmezse de görüntülü konuşarak o videoları çekebiliriz.
Tamam. Anladım.
Hediyelik eşya. Bay Mescit.
Hayır.
Bay Mescit. Yani bay tuvaleti.
Hayır.
Öyle bir şey işte.
Hayır. Cami kılmaya yani.
Ay işte namaz kılma yeri.
Orada kılıyorlar, namaz kılıyor.
Bay namaz kılma yeri. Buradan düşebilirim.
Şu arkada da şöyle bir
Korkuyorum, o yüzden ben de buraya geçiyorum.
gibi bir şey var. Burası kenar.
Arkadaşlar şu an annelerimizden bayağı uzaklaştık.
Evet, bayağı çok kötü. Bu arada arkadaşlar bu videodan çok like istiyoruz. Çünkü yani çok güzel.
Evet.
Bakın koyunlar. Koşun.
Koşun koyunlar.
Koyunlar var.
Koyunlar. Çeşme. Arkadaşlar şu an annelerimizden efsane uzaklaştık. Annelerimizin orada.
Bakın orada çobanlar var.
Evet. Çobanın şapkası yok, bildiğiniz çoban değil.
Aynen.
Koşuyor. Normal insan koşuyor.
Çoban gibi bir şey.
Koyunların başında olduğu için çoban. Çoban dedim. Çoban. Arkadaşlar ben otelde kalıyorum. Otel videosu da gelebilir. Bu arada benden.
Palan Otel arkadaşlar. Palandöken'de.
Evet.
Ben böyle kışın Palandöken'de kayak videosu çekebilirim.
Size arkadaşlar, size çok güzel bir haberimiz var. Ağustos'un Bir tarihinde 20'si gibi.
20'si gibi 21'e.
Evet, 21'i de Evet, havuz videosu geliyor.
Havuz videosu. Havuz videosu ve akşam kaçma videosu.
Evet.
Çardaklarda ayrılacağız. Gruplarda mesajlaşacağız. Dur geldiğimiz yerden geri dönelim.
Evet.
Burada bir şey yok çünkü.
Evet. Başka yere gittik. Böyle çeşme akıyordu, göstermiştik.
Bu arada bu kule çok eski bir kule.
Evet, kapanmış zaten.
Kapanmış. Eskiden saat kulesi falan da herhalde. Bu arada o park videomuz Erzurum'daydı.
Burası içi boş. Arkadaşlar.
O tanklar Erzurum'daydı.
Evet ama o video ben de Tuananın Sevgi kanalında da pazar ya da pazartesi günü gelecek arkadaşlar.
Bunlar Erzurum'da.
Çok merak ediyorsanız. Senin kanalın adı neydi kız?
Evet. Şimdi
Serena kanalından, adını şu anda unuttum. O kanaldan izleyebilirsiniz.
evet. Bu arada arkadaşlar daha fazla abone bekliyoruz. Çünkü burada at arabasına binmek istemiyoruz.
Evet.
Çünkü atlara yazık oluyor arkadaşlar.
Evet.
Sakın at arabaları.
Kamera arkadaşlar, kamera. Bizimki gibi kamera bu. Bildiğin kamera.
Kamera ya.
Evet.
Kameraya bay bay yapalım mı?
Hadi yapalım.
Bay bay kamera.
Dur. Bye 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 bye. Elim de çıktı.
Bu arada arkadaşlar at arabalarına sakın binmeyin. Çünkü atlara yazık oluyor. O da bizim gibi bir canlı değil mi?
Evet. Sakın arabası almayın. Özellikle bunu diyorum.
Evet.
Çiçekler. Aklıma bir şarkı geldi. De onu da söylemeyeceğim şu anda videoya şey olmasın diye.
Arkadaşlar buradaki gün batımına bakar mısınız?
Bakınız çok güzel. Dur ben biraz daha yaklaşacağım arkadaşlar.
Millet var.
Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şu müziğin sesini.
Millet. Millet var. Vatan var. Şu anda Nene Hatun için buradayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Nene Hatun çok değerli biri.
Değerli biriydi. Ve onun için bu şarkıyı, bu hüsranı açtılar.
Evet.
Şu anda manzara onun için daha doğuyor, doğuyor. Evet.
Onun için batıyor.
Onun için doğuyor.
Evet.
Evet.
Şimdi gidiyoruz buradan. <laughs>
Birazdan videoyu bitebilir çünkü
Yemek yememiz lazım.
ve gezecek başka bir yer kalmadı. Şöyle ağaçlar var.
Evet ama sonra
Ve arkadaşlar gün batımından bay bay demek istiyorum ben size.
Minecraft videosu falan da gelebilir arkadaşlar.
Benden de Brawl Stars ya da Subway Surf videosu gelebilir.
Subway Surf benden de gelebilir arkadaşlar ama ben Brawl Stars oynamadığım için Brawl Stars videosu benden gelemez.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.